Benim adım Muhammed Ömer. Ben babam Emercan Abdurrahman için tanıklık edeceğim. Biz annem ve ablamla 2006 1 Temmuz'da Türkiye'ye geldik. Türkiye'ye gelip çok geçmeden 2017 28 Mart'ta babam yabancı ülke iletişime geçtiği bahanesiyle eğitim kampına götürdüler. Babam üniversite mezunu ve devlet memuru. Onun eğitim kampına ihtiyacı yok. Bu kardeşim biz Türkiye'ye geldikten sonra doğdu. Babamı hiç göremedim. Ben babamın hayatta olup olmadığını bile bilmiyorum. Ben Türkiye devlet büyüklerinden bana yardım edip Çin konsolundan babamın haberini almak istiyorum. Ben babamı görmek ve sesini duymak istiyorum.
Evet kardeşlerim, ben bu oğlumuza iki kelime eklemek istiyorum. Kaç yaşındasın?
8.
8 yaşındaki çocuğumuz. Kardeşin kaç yaşında?
4.
Kardeşi daha 4 yaşında ve 2017 üniversite mezunu olan, devletin bir memuru olan bir babası sadece bu çocuğunu Türkiye'de okuttuğu için şu an toplama kamplarında ve ondan hiçbir şekilde haber alamıyor. Sevgili kardeşlerim, bu mezalime ne zamana kadar sessiz kalacağız? Ve belki diyorsunuz ki biz ne yapabiliriz? Bunu soran çok kardeşlerimiz var. Biz ne yapabiliriz? Şunu yapın, fazla bir şey istemiyoruz. Allah da bizim elimizden gelmeyeni bizden talep etmez. Sadece şu an gördüğünüz bu videoyu paylaşın. Bütün dünyaya paylaşın. Belki İngilizce bilirsiniz, belki Farsça bilirsiniz, belki Fransızca bilirsiniz. Hangi diliniz varsa onu altyazı olarak, uzun da değil, bütün dünyaya paylaşmanızı ve bütün dünya bu mezalime dur dediği an Çin'in ne kadar korkak olduğunu ve bütün bu zalimliğini bizim durdurabileceğimize inandığımız için bugün Çin konsolosluğunun önündeki 82. günümüz. Allah hepimizden razı olsun. Sesimize ses olun.